Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayara Truck Simulator Ultimate nasıl indirilir adlı bir video çekeceğim. Şimdi burada arama yerine BlueStacks yazıyoruz. Yazdıktan sonra birinci sayfaya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacak ve yeşil olan yere tıklayacağız.
Add your account. Follow now.
Tıkladıktan sonra programa giriyoruz ve böyle bir sayfa açılıyor. Bu sayfada Play Store'ye tıklıyoruz. Ama Play Store tıklayında başta sizden email isteyecek. Siz de yazarsınız, hiçbir şey olmuyor. Şimdi burada istediğimiz onu yazıyoruz. Ben mesela Truck Simulator Ultimate indireceğim. Bura basıyoruz ve yükle kısmı var. Yükleye basıyoruz ve indiriliyor. Bu kadar basit. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.